Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, iki büyük şefaatçiden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bahsediyor. İki büyük şefaatçi kıyamet gününde kula şefaat edecek, şefaatleri makbul olacak ve o kul yani cehennemlik olmuş olsa bile onların şefaatiyle cennete alınmış olacak. Peki bu iki şefaatçi kimdir? Kanalımıza abone olun, bildirimlerimizi açın ve sohbetleri paylaşın kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, An Abdillah ibn Amr'in radıyallahu anhuma'dan rivayet ediliyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Es-siyamu oruç vel Kur'anu Kur'an yeşfe'ani lil abdi yevmel kıyameti, kıyamet gününde iki büyük şefaatçidir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şefaatçi çok. Yani peygamberler var, efendim şehitler var, ulema var, efendim salih insanlar var, sıddıklar var. Şefaatçiler çok. Ancak bu da yani bir kul için iki büyük şefaatçi: oruç ve Kur'an. Yekulu siyam, oruç diyecek ki ey Rabbi, ey Rabbim diyecek. Mena'tuhu ta'ame ve şehevati bin nehari. Ben gündüzleri bunu yemekten, içmekten, şehvetinden alıkoydum ya Rabbi. Feşeffi'ni fihi. Bu kul hakkında bana şefaat yetkisi ver diyecek oruç. Ve yekulul Kur'an, Kur'an'da diyecek ki mena'tuhun nevme billeyli. Ya Rabbi ben bunu geceleri uykusuz bıraktım. Onun için gece mutlaka Kur'an-ı Kerim okumak lazım. Yani Kur'an-ı Kerim'e bir vakit ayırmak lazım geceden. Çünkü bak Kur'an diyor ki ben onu geceleri uykusuz bıraktım. Feşeffi'ni fihi. Ben de bu, bu e, kuluna ya Rabbi şefaat etmek isterim diyecek. Feyüşeffe'ani ve ikisi o kula şefaat edecek. Oruç ve Kur'an. Rabbim bunların şefaatine cümlemizi nail eylesin. Amin.